Hazro'da seferberlik başladı, 12 yaşın üstü öğrenciler aşılanmaya devam ediyor. Diyarbakır'ın Hazro ilçesinde 12 yaşının üstü öğrenciler Hazro Kaymakamı ve Belediye Başkan Vekili Salih Sak'ın öncülüğünde aşılama çalışmaları başladı. Diyarbakır'ın Hazro İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü ve İlçe Sağlık Müdürlüğü'nün ortak çalışmaları kapsamında pandemiyle mücadelede en kuvvetli silah olan Covid-19 aşısı Hazro Çıpal ve Hazro Kız Meslek Lisesi'ndeki öğrencilerine uygulandı. Gençlerin sağlığa doğru bir adım daha attıklarını kaydeden Hazro Kaymakamı ve Belediye Başkan Vekili Salih Sak, 12 yaşın üstündeki tüm gençleri aşı olmaya davet etti. Kaymakam Sak, 12-17 yaş arasındaki tüm gençlerimiz velilerinin baba ya da anne fark etmeksizin evnabız üzerinden çocukları için oluşturacağı aşı talebi ile Covid-19 aşısı olabilirler. Tüm velilerimize önemli duyurulur. Aşıyla daha güçlüyüz, dedi.